Beşiktaş Antalyaspor maçıyla Çekirdekçi Tayfa Ekstra'da sizlerle beraberiz. Şenol Güneş çıktı, Ümraniye maçını kazandı, derbiyi kaybetti ve neredeyse bence hiç hayal edemediği, yani maçı hayal edemediği için kaybetti. Ben öyle yorumlamıştım senin yokluğunda. Antalyaspor ise ya bir dakika ne oluyor denirken Luyindama çıktı ve yağdır Mevlam su yağmur gibi gelen goller 4-2 kazanıldı maç.
Maç döndü. Tabii Luyindama'nın çıkışı tamamen taktiksel bir çıkıştı. Çünkü Nuri Şahin de şöyle anlattı bunu. Aslında maça başka bir planla başlıyorlar. Bir üçlü planıyla başlıyorlar ama rakibin Ozdoev'i hiç durduramıyorlar.
Hı hı.
Tamamen boş kalıyor ve ondan başlayan pozisyonları engelleyemedikleri için savunmayı tekrar dörtleyip orta sahayı kalabalık tutma adına Luyindama çıkıyor. Yanlış hatırlamıyorsam Gaşa giriyor.
Hı hı.
Savunma klasik dörtlüye dönüyor ve oyunda dönüyor. Burada da Nuri Şahin hatta şey diyor. Yani bir şey planladık. Başarılı olamadık. Yanlışımızdan da erken döndük.
Döndü tabii.
Bu da bir teknik adamlık sürecinin basamaklarından birisi. Teknik adamlık sürecinin çok başında bir isim. Ve teknik adamlık sürecinin artık <clears throat> hani üst seviyelerinde, yani dünya üçüncüsü, şampiyon, Avrupa'da lider falan bir teknik adam.
Artık en seviyesinde. Evet. Namağlup lider çıkmaya.
Hayalini gerçekleştirmiş. Hayallerinin başında iki teknik adamın, iki farklı jenerasyonun, iki farklı futbol algısının maçı olacağı için tabii ki çok keyifli maçlar var bu hafta. Okey hepsine ama bu maçın da böyle bir ayrı bir keyfi var.
Evet.
Şimdi bir maça baktığımızda savunması bireysel hataya yatkın iki takımdan bahsediyoruz. Evet. Ve güçlü bir oyun planı arayan, birisi durumu itibariyle, diğeri yeni teknik adamı itibariyle güçlü bir oyun planı arayan bir takım. Ben Antalyaspor'un yine açıkçası dörtlü başlayacağını düşünüyorum bu maça. Daha garanti bir 4-2-3-1 takımı olarak çıkacaklarını düşünüyorum. Şimdi Antalyaspor yavaş ve ortalamanın biraz üzerinde pasa dayalı oynuyor ki ligin en düşük direkt hız oynayan takımı 1.29 hızında. Şimdi ama bu takıma baktığımızda 10 artı pas sayısı 100'ün üzerinde. İyi durumu itibariyle. Direkt hücum ve geriden oyun kurma arasında bir denge var. %50 %50 diyebiliriz. Topla oynaması da %50'nin üzerinde, Beşiktaş'la aynı. Tüm bunları değerlendirince genelde kendi yarı sahasında hakim oynuyor ama. Buradaki şu problem bu.
Hı hı.
Bunları değerlendirince normal diyoruz ama hakimiyete bakıyoruz, genelde kendi yarı sahasında hakim.
Şurada inşa edilmiş bir oyun yok. Burada Haji Wright'ın patlamasını kullanıyorlar.
Evet, tamamen öyle.
Evet.
Buraya geçince tamamen bireyselliğe bakıyor. Bu takımın da bireysellikte iki tane oyuncusu öne çıkıyor. Wright ve Gaşa. Haji Wright penaltısız gol beklentisinde ligin en iyi 6. oyuncusu.
Aynı zamanda şutla biten top taşımada 4. sırada, golle biten top taşımada 1. sırada. Yani Antalyaspor'un hücum aksiyonu bu yarı sahaya geçtikten sonra bu oyuncuya bağlı.
Evet.
Sen top taşı, şut çek, top taşı, gol at, penaltısız gol at.
Veyahut da Güray gelsin, burada bir beceri sergilesin.
Hani o artık 40 metreden yapıştırsın oluyor.
Artık öyle evet, yani evet.
O taktiksel olarak açıklanabilir bir şey değil.
Evet.
Ya da Gaşa akan oyunda en çok şans üreten 4. oyuncu. Aynı zamanda top taşıyıp bu taşıdığı topu da kilit pasla sonlandıran en iyi 3. oyuncusu. Yani bu iki oyuncuya bakıyor. O yüzden Antalyaspor'u hücumda durdurmak biraz yüksek konsantrasyonla mümkün görünüyor iki oyuncuyu kapattığınızda. Tabii ki bunun karşı planı zaten siz bu iki oyuncuyu kapatacaksınız. Bakın ben size oraya Fernando'yu nasıl sokuyorumsa onu biz bilemeyiz. Onu müneccimliğe girer.
Evet.
Ama bundan önceki maçların bize gösterdiği tablo bu. Diğer tarafta Beşiktaş kısmı.
Yani Beşiktaş'ta da tabii derbide <coughs> tamamen yani yoktu oyunda Beşiktaş derbide.
Hı.
Bir iki pozisyon haricinde gerçekten yoktu. Yani Weghorst bir işte 47. dakikada böyle girip böyle yandan bir böyle Nelson'un bozduğu pozisyonda bir şeyler yapabildi neredeyse. Yani
O kadar kötü izledim ki maçı acıdan dolayı.
ben sana öyle söyleyeyim. Şimdi birincisi bozmak için ne yapabilir? Daha doğrusu Antalyaspor'u bozmaktan kastım aman Antalyaspor'un oynamasını değil. Kendi sahasındaki inşaada ben ne yapabilirim? Nasıl onları orada kafa karıştırabilirim? Yani bir tabii ki iş yine Dele Alli veya da benzer bir oyuncuya doğru gidiyor. Tamam Cenk Tosun, tamam N'Koudou, bunlar kuvvetli oyuncular. Orada o Şenol Güneş'in üçgeninde hakimiyet kurabilecek oyuncular ama sanki Antalyaspor savunmasıyla eşleşecek bir üçüncü oyuncu da orada sıkıntı yaşatabilirler. Burada çok daha radikal bir şeyden bahsetmek gerekebilirse N'Koudou'yu da tamamen oyun dışına alıp böyle bir Jackson Muleka'yı da değerlendirebilir mi acaba? Valerien Ismael bunu yapmıştı dörtlüye döndükten sonra. Ghezzal'in yokluğunda sağ ön gibi gösterip hemen ceza sahası içinde bir ikinci oyuncu gibi tamamlayıp tabii ki orada Rosier'den faydalanıyordu. Ama şimdi Rosier'in de hafif bir sakatlığı var. Umut Meraş da böyleyken şunu yapabilir mi diye düşünüyorum ben. Tamam kalsın. Cenk'i ikinci forvet gibi atıp belki Dele Alli'yi dışarıya alıp Redmond'la bir baskılama yapabilir mi? İki kanattan yani. N'Koudou ile Bünyamin üstüne git, Redmond'la Güray üstüne git. En azından orada o eşleşmeleri bozarsan Cenk'le Weghorst işi halledebilir noktasında. Veyahut da hiç üçgeninden vazgeçmeyecek. Belki işte Weghorst, Cenk, N'Koudou veyahut da Redmond yapacak. Belki N'Koudou dışarıda kalacak, Redmond sağ tarafta kalacak. Onu tam bilemiyorum ama burada Beşiktaş'ın tıpkı Redmond'un tabii ki şimdi seviye mukayesesi yapmıyoruz ama kupa maçında attığı gol gibi özel oyunculara ihtiyacı olacak bence. Yani içeriye gir, içeride etkisiz kıl. Kenara doğru genişlersen zaten Güray ile Bünyamin bir şekilde oraları kapatabiliyorlar. Eğer çok açık alanda yakalanmamışlarsa. Yani karşılarken bile N'Koudou, hani majörite arabalar vardır ya, geriye çekersin bırakırsın gider, matchboxlar falan. İşte N'Koudou öyle bir oyuncu, topu Bünyamin'in arasında 15 metre mesafe varken hızlanırsa o zaman Bünyamin sıkıntı yaşayabilir oyuncu karşısında. Hakeza Redmond'da da karşılayabilirsin ama alanı iyi kapatırsa Antalyaspor, bu oyuncular birazcık daha o etkilerini minimalize ediyorlar. O yüzden içeriye doğru oynayıp içeriden Veysel'in de yapabileceği hatalar üzerinden, eğer Ömer Toprak oynamayacaksa, tabii ki bu da var. Ömer Toprak, Kudryashov da çıkabilir karşımıza. Oralardan faydalanmak. Şenol Güneş'e sorsam Veysel'in oynamasını tercih eder. Çünkü belki çok hırslı bir savunmacı gibi gözükebilir ama sürekli faul yapan bir oyuncu ve duran top kazandıran bir oyuncu rakibine. Ben Beşiktaş'ın birazcık daha hızlı oyun oynayabilmek adına beklerinden doğabilecek sıkıntıları rakibe kabul ettirmek amacıyla Redmond ve N'Koudou ile çıkacağını düşünüyorum nedense.
Doğru. Burada Beşiktaş sadece bu işin dengesini sağlaması lazım.
Tabii.
Beşiktaş'ın çok koşmakla
Doğru koşmak arasında
top taşırken koşarak hem enerji hem boşluk, enerji kaybedip boşluk verme problemi var.
tabii.
Şimdi bakalım. Ligin en uzun mesafeli top taşıyan 10 oyuncusunun 3'ü Beşiktaş'tan.
Sürekli yaldır yaldır gidiyorlar topla.
Aynı takımdan başka ikinci oyuncu yok.
Evet.
N'Koudou, Rozier, Gedson. Şimdi devam ediyoruz. Bu ne anlama geliyor? Geniş alan koşmanız anlamına geliyor. Daha hem saha parselasyonu açısından hem yorgunluk açısından size problem çıkarıyor. Negatif geçişlerde problem çıkıyor.
Kesinlikle. Geri dönüş için sana sıkıntı yaratıyor.
Tamam. Buna ilaveten Beşiktaş rakip kaleye en yakın mesafede top kaybeden takım. Yine arkada bıraktığınız boşluklar açısından bir problem oluyor.
Ki Haji Wright var. Daha demin <laughs> anlattık en başta.
Evet.
Yerlere topu koşuyor.
Koşu yapacak oyuncu. Bunların hepsinin arasında bir dengeyi sağladığı zaman Beşiktaş o oyuncuların faydalı özelliklerini kullanacak bu sefer de.
Evet.
Burada da senin söylediğin gibi Fenerbahçe'nin, özür diliyorum, Beşiktaş'ın merkez oyuncuları doğru baskıyı yaptığı zaman buradaki geniş alanı kullandırmazsınız. Çünkü çıkarmıyorsunuz rakibi. Hem de bu oyuncularınızın bu kadar uzun mesafeli koşmalarına izin vermektense daha kısa mesafede becerilerini kullanmalarını sağlıyorsunuz.
İzin vermiyorsun.
O açıdan merkez baskısı Antalyaspor'u çıkarmama ve bu oyuncuların yeteneklerini daha rahat kullanma imkanı sağlama açısından önemli. Yoksa öbür türlü çok koşarsın, çok alan verirsin. Hem o alanı kullandırırsın hem de maçın sonlarına doğru o düşüşü yaşarsın işte.
Evet.
O problem ortaya çıkar.
Kesinlikle. Evet. Diyeceğimiz şudur ki pazar akşamı iyi bir mücadele, iyi bir maç izleyeceğiz.
Umarım.
Umarız öyle gollü de bir maç izleriz diyelim. Biz Çekirdekçi Tayfa Ekstra'yı bu hafta kapatalım.